Cihan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün triatlon camiası için önemli bir hafta.
Evet.
Triatlonda Ironman Dünya Şampiyonası var. Bu detaylara girmeden önce isterseniz size bir şey sorayım. Ironman Dünya Şampiyonası triatlon için ne demek?
Ne demek? Aslında uzun mesafe <clears throat> triatlonda dünyanın en iyilerinin buluştuğu Hawaii Adası'nda, Kona'da yapılan bir yarış. Buraya gitmek için yaş grubu sporcularının, proların da yarışta slot alarak qualify oldu. En son 2019'da yapıldı. Covid sebebiyle 2 yıldır yapılamıyor. Buna alternatif olarak St. George'u çıkardılar Dünya Şampiyonası.
Hı.
St. George'da yapıldı. Şimdi bu hafta da Kona'da tekrar izleyeceğiz.
Evet. Yarışın 2 senedir yapılamamış olması sebebiyle oldukça bilenen adaylar var bu yarışa. Çünkü dünya şampiyonu her ne kadar St. George'u getirseler de herkes bir Kona'da dünya şampiyonu oldum demek istiyor galiba. O yüzden ilk olarak kadınlarla başlamaktan önce belki şundan da bahsedebiliriz. Hani Kona'nın son 2 senedir yapılamaması sebebiyle bu sene çok ciddi bir katılım var. Hani 2 güne bölmelerinin sebebi de bu galiba. Kadınlar ve erkekler normalde aynı gün yarışıyorlardı diye hatırlıyorum. Doğru mu? Yoksa bir gün arayla mıydı?
Doğru. Doğru, yok. Aynı gün yarışıyorlardı. 5 dakika arayla hatta start veriliyordu. Erkekler önden başlıyordu. 5 dakika sonra da kadınlara start veriliyordu.
Hatta bazı kadınların erkekleri geçtiğini de tanıklık ediyorduk.
Doğru. Evet.
Kadınlarda ciddi anlamda güçlü adayların.
Doğru.
Ama bu sene öyle bir şey olmayacak. Çünkü bu da katılımı çok artırdı. Paralelde de bu konuya çok girmeden belki Kona'nın değeri düşüyor mu sorularını beraberinde getirdi. Bu kadar fazla slot verilmesi, 2 senedir birikip bu kadar adayın katılması aslında Kona'yı biraz daha erişilebilir hale getirmesiyle ilgili de triatlon camiasında soru işaretleri var. Hani bu kadar yüksek bütçeler, bu kadar da katılım varsa eskisi kadar acaba değerli mi, gitmeye değer mi gibi bir soru var. Bu konuyla ilgili çok kısa bir yorumunuzu alabiliriz belki. Kona slotunuz olsa gider miydiniz?
Evet, bu konu sosyal medyada çok tartışılıyor. Tartışıldı da hem yaş gruplarında hem prolarda bile tartışıldı.
Prolarda bile tartışılıyor. Onlar da gidip gitmemeyi düşünüyorlar.
Evet. Benim de fikrim o yönde. Slot ucuzladı. İnsanlar daha rahat gidebilmeye başladı. Tabii buradaki konu ekonomik olarak artık çok uç rakamlar vardı. Hatta Joe Skipper'ın bununla ilgili bir vardı.
Başlattığı bir tartışma var.
Bir post vardı Instagram üzerinden. Altında bütün prolar tartışmıştı. İşte Joe Skipper'ın oradaki otel rezervasyonu iptal edildi ve fiyat 3 katına çıkartılıp tekrar rezerve edebilirsiniz mail atılmış Joe Skipper'a. Onun üzerine tartışmalar da başladı. Dolayısıyla fikrine katılıyorum. Evet, slot biraz.
Peki ne kadar? Yani bir Kona yarışması ne kadar katılması?
Türk lirası bazında mı soruyorsun bunu?
Yani Türk lirası bugünün şartlarıyla değerlendirelim. En son euro.
Şöyle, ben aslında hesap yaptım.
5 gecelik bir konaklama, ortalama bir otel fiyatı yaklaşık 40-50 bin TL 2 kişilik. Uçak bileti 50 bin lira civarında git gel. Kona slotu bu yıl 1040 dolar yanılmıyorsam. Yani 1000 dolar diyebiliriz.
Evet.
Önümüzdeki yıl 1400 dolar olacak şu arada.
Hı hı. Evet.
Tabi orada yedik içtik, gezdik ettik falan filan. Aslında bir kişinin maliyeti yaklaşık 120 bin lira, 130 bin lira diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence.
Evet, 120-130 bin lira. Ama birçok yaş grubu da buna tek seferlik bir etkinlik olduğu için
Çünkü evet aslında hani bir kere gideceğim.
deneyim olarak bakıyor.
Evet, deneyim olarak bakıyor. Dolayısıyla
Fakat proların bakışı biraz daha farklı. Oraya gidersem ve kazanamazsam bu 120-130 bin lira da çöpe gitmiş olacak gibi bakış açısı var. Çünkü onların para kazanmak için gidiyorlar açıkçası oraya biraz da.
aynen öyle. Prolar para için yapıyor bu işi. Dolayısıyla gideyim de adayı göreyim hayatımda bir kez <laughs> olarak bakmadıkları için evet onlar ceplerine ne kalacak, ne harcayacaklar, ne kazanacaklar ona bakıyorlar.
Evet. Doğru. Belki bu proların dünyasındaki ekonomiyi de önümüzdeki yayınlarımızda konuşmak güzel olabilir. Çünkü biz age grouper'lar tarafından hep değerlendiriyoruz ama proların olaya bakışı çok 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 farklı.
Tabii.
Yani niye deneyim için yarışmadıkları çok bariz. Para için yarışıyorlar. Para için de sponsorluklar bir yere kadar geliyor ama işte bu 120 bin lira hiçbir sponsor vermiyor.
Ekmek parası peşinde hepsi.
Evet. Evet, ilk kadınlar demiştik. Biraz böyle kadınların start listinin ve aslında profesyonel adaylarının üzerinden geçeceğiz. Ben en güçlülerle başlayalım. Ardından yavaş yavaş gidelim diyorum. Tabii en güçlü deyince belki en hızlı değil ama kadınlarda en güçlü isim herhalde akıllara Daniela Ryf geliyor. Baktığımda 2015, 16, 17, 18 ve 21 yıllarında dünya şampiyonu Ironman'de.
Domine.
14, 15, 17, 18, 19'da da 70.3 dünya şampiyonu. Yani 5 kere uzun mesafe, 5 kere orta mesafe kadınlar dünya şampiyonu. Bu yarışında birçoğuna göre favorisi. Siz ne düşünüyorsunuz Daniela Ryf deyince ve Ironman deyince?
O title'a bu yıl bir tanesini daha ekleyecek diye bekliyorum ben. Benim de favorim bu arada.
Vatandaşınız bu arada.
Evet, vatandaşım bu arada, köylüm kendisi. <laughs> Şimdi Daniela Ryf geçen yıldı sanırım bir açıklama yaptı. İşte hayatta daha farklı şeyler de var. İşte önceliklerim değişti.
Önceliklerim değişmiş.
İşte triatlona biraz ara vereceğim falan gibi böyle bir açıklama yaptı. İşte Brett Sutton'dan ayrıldı. Son 8-9 yıldır çalıştığı koçuyla ayrıldı.
Hı hı.
Orada ufak bir boşluk verdi. İşte şey tartışmaları çıktı. Daniela Ryf bitti. Geri dönemeyecek falan filan. Sonrasında ufak bir Dubai macerasıydı sanırım.
Doğru.
Oldu.
Laura Philipp'le beraber yarıştıkları.
Evet, orada Laura Philipp'e geçildi.
Doğru.
İşte orada o tartışmaları zaten insanlar evet Daniela Ryf artık bitti, geri dönmeyecek olarak bakıyordu. Fakat Daniela Ryf çok güçlü bir şekilde geri döndü ki en son bizim de gittiğimiz Collins Cup'ta da canlı izleme fırsatı bulduk Daniela Ryf'i.
Collins Cup'ta.
Gayet güçlü, çok güçlü ve bence bu yarışın açık ara favorisi Benim de favorim.
Ve ne kadar istediğini de aslında bu US Open'a gitmeyerek gösterdi gibi. Geçmiş haftalarda yapılan US Open ciddi anlamda birinciye 100 bin dolar ödül verilen turnuvada gitse kazanma ihtimali yine çok yüksek.
Çok yüksekti.
Ama bu antrenmanını bozmak istemediği için gitmeyip tamamen dünya şampiyonasına odaklanmış gibi gözüküyor.
Aynen öyle. Röportajında zaten bunu da belirtiyor. Benim için Kona ayrı, diğer yarışlar ayrı diyor. Kona'nın anlamı benim için çok farklı diyor.
Evet.
Buradaki iddiasını ortaya koyuyor Daniela.
Evet, galiba bütün herkesin ortak favorisi Daniela Ryf. Ardından diğer adaylardan ekibimizin de severek takip ettiği Laura Philipp. Daniela Ryf'le yaşıt kendisi. İkisi de 1987 doğumlu. En son katıldığı 2019'da dördüncü oluyor. Ve diyor ki 2020'de birinci olacağım. Ama Covid derken 2020 yapılmıyor. 21 yapılmıyor. Çok formda devam ederken 2021'deki St. George'a Covid olduğu için gelemiyor. Ağlayarak çektiği videolar var. Ve 2021'in başındaki yarışı kaçırıyor. Dünya Şampiyonası St. George'dakini. Ama gel gelelim öyle gaza gelip ardından katıldığı Hamburg'da da dünya rekorunu kırıyor. Ve kırdığı dünya rekoru da hani ortalığa gerçekten uzun mesafede bu kadın bir şeyler yapacak mı imajını da veriyor. Ama baktığımızda da elimizdeki en iyi derecelerinden biri en son katıldığı dördüncülük gibi gözüküyor. Kendisi hırslı, dereceleri fena değil ama bir yanda Daniela Ryf var. Ne düşünüyorsunuz? Laura Philipp neler yapabilir?
Laura Philipp benim ikinci favorim yarış için. Laura Philipp'in hikayesi şöyle aslında. Rakipleriyle kıyaslandığında triatlona çok geç başlayan bir isim.
Evet.
24-25 yaşında sanırım adım atıyor.
Öncesinde var mı bir spor geçmişi?
Çok ciddi bir spor geçmişini bilmiyorum ben.
Hı hı.
Sanırım da yok. Dolayısıyla Laura Philipp rakipleriyle kıyaslandığında daha sonra bu işe girişmiş bir isim. Antrenörü aynı zamanda sevgilisi sanırım, eşi değil.
Hı hı.
Philipp onunla çok yıllar içinde ilgilendi. Ben bayağıdır takip ediyorum. Philipp bu arada yeniliklere çok açık. Teknolojiyi, spor bilimde teknolojiyi kullanan biri.
Neydi adı? Philipp.
Sipe'ti sanırım.
Aha. Evli değiller miymiş?
Çok emin değilim ama.
Ben bilmiyordum.
Evli, çok emin değilim ama evli değiller galiba.
Güzel abi. Avrupa işte.
Evet.
<laughs>
Her neyse. Philipp spor bilimde teknoloji, yeniliklere ve teknolojiye çok açık biri. Dolayısıyla sürekli yeni bir şeyler deniyor. Aslında Norveçliler gibi sürekli bir şeyler deniyor.
Aha.
Ve yıllar içinde Laura'yı çok ciddi bir noktaya taşıdı.
Doğru.
Ve Laura şu anda yani en iyi 3 ismi saydığımızda bir tanesi Laura Philipp.
Evet.
Ben bu yarışta da eğer bir sıkıntı yaşamadığı sürece Daniela'nın ardından ikinci gelebileceğini düşünüyorum.
Peki orta mesafedeki istediğini verememesi bu acaba formsuzluğu mu yoksa mesafeyle mi alakalı?
Ben Laura'yı şöyle görüyorum. İstikrar konusunda bazen sıkıntı yaşıyor. Yani bir yarışta iyi, bir yarışta kötü, bir yarışta farklı bir şey yaşıyor, bir yarışta yine iyi. Böyle değişik bir dalgalı bir grafik çiziyor.
Daniela'nın o dominant olduğu dönemdeki her yarışta ben birinciyim grafiğini çok çizmiyor.
Hı hı.
Ya bunun net nedenini de bilmiyorum. Belki mentaldir.
Evet. Yani çünkü Ironman Hamburg'da 8.18'le bitiriyor.
Bilmiyoruz.
2.35 maratonu var.
Ama o Hamburg dümdüz ya, o yüzden.
<laughs> 2.35 maratonu var ki kendisi şey diyor. İlk yarısını 1.20'den geçmiş maratonun.
Evet.
İkinci yarısını 1.15 koşmuş ve kazanmak için hiçbir rakibi yokken bunu yapıyor.
Doğru. Evet.
Böyle garip bir içten yanmalı bir hırsı var galiba.
Evet.
Bakalım onu Dünya Şampiyonası'nda görecek miyiz?
Bakalım.
Buradan diğer yine favori diyebileceğimiz adaylardan biri, belki soyadı çok karizma olduğu için hep gündemde, Lucy Charles-Barclay. Bu ilk iki adaya göre biraz daha genç. 93 doğumlu. Ve 2017, 18, 19 ikincisi. Bir türlü kıramadığı bir gümüş madalya bağı var dünya uzun mesafede. Ama 2021'de 70.3 şampiyonu bir yandan. Uzun bir sakatlıktan dönüyor. US Open'da döndü. İşte suluğu düşmüş, vitesi geçmedi gibi aksiliklere rağmen ikinci olmayı başarmış. Fakat tabii uzun mesafede ne yapacağını bilmiyoruz. O da bilmiyor bence. Ne düşünüyorsun? Lucy Charles neler yapabilir bu yarışta?
Lucy uzun bir sakatlığın ardından bizim de yine gittiğimiz Slovakya'daki yarışta ITU'nun uzun mesafe
Doğru. Hı hı.
triatlonunda geri dönüş yaptı. Orayı kazanarak, açık ara kazanarak geri dönüş yaptı. Zaten o dönüşten sonra artık şeye karar verdi. Evet, ben hani sakatlıktan döndüm, artık hazırım ve tekrar yarışabilirim gözüyle bakmaya başladı. US Open'a gitti.
Evet.
Orada yarıştı. Orada da iyi işler yaptı. Orada yine sulu ile ilgili bir sıkıntı yaşamıştı hatırlıyorsan.
Evet. Tekniği yetmiyor galiba biraz Lucy.
Evet, biraz bisiklet konusunda sıkıntılar yaşıyor. Yani transition, bisiklet, buralarda sıkıntılar yaşıyor.
Aynen. Neydi? Dönerken kalili mi çıkarmıştı yoksa bisikletten mi inmişti? Hangi yarıştı o?
Slovakya'da.
U dönüşünü yapamamıştı galiba.
Evet, U dönüşünü yapamayıp şeye girmişti. Toprağa doğru girdi.
Toprağa. Evet.
Evet, tam amatör atletin yapacağı işler.
Evet.
Ya da ayağını pedaldan çıkarmak vesaire.
Sonrasında ama yarışı orada tabii birinci bitirdi. Ama o yarış bir kıstas değildi onun için aslında. Rakibi de yoktu.
Ya değildi.
Kendini görmek istedi galiba.
Evet, kendini görmek istedi. Zaten o yarıştan sonra hani hazır olduğuna karar verdi Lucy. Şimdi Kona'da izleyeceğiz. Ya Kona tabii ben hayatımda hiç gitmedim ama atmosferi çok bambaşka bir yermiş. İşte hava, nem, volkanik bir bölge.
Evet.
Ondan sonra buradaki rakipleri tabii ki dünyanın en iyileri. Bakalım Lucy ne yapacak ama yine iyi bir şeyler yapacağına eminim. Sonuçta Lucy Charles bu.
Evet.
Ve yine iyi bir şeyler ben bekliyorum Lucy'den.
Bir de şöyle bir konu var galiba. Lucy yüzmesiyle ünlü. Neredeyse olimpik yüzücü seviyesinde.
Evet.
Ve muhtemelen bu konuştuğumuz Laura Philipp'ten, Daniela Ryf'ten önde çıkacak. Ama bu onun için burada dezavantaj olabilir mi? Çünkü yalnız kalıyor gibi durumları var. Çünkü Daniela Ryf, Laura Philipp bunlar beraber çıkıp beraber sürerek gelebilirler. Ama Lucy önden çıktığında tek başına yarışı önden götürmek zorunda. Fakat bu kadar güçlü mü acaba? Yani iyi yüzücü olması bu parkurda onun için bir dezavantaj olabilir mi?
Aslında Lucy buna alışık çünkü her yarışta bunu yapıyor. En önden çıkıyor ve tek başına gidiyor.
Evet. Onun da beraber yüzebilen bir mesela Taylor Knibb yüzdü en son Dallas'ta.
Taylor Knibb yüzdü. Bu yarışta Hayley Chura var onunla yüzebilecek olan.
Ön grupta.
Evet, ön grupta. Benim fikrim. Başka isim var mı? Bir saniye bakayım. Hatırlamadım. Başka isim evet şu anda görmüyorum. Ama Hayley Chura onunla yüzebilir. Lauren Brandon var pardon.
Hı.
Lauren Brandon da var. Bu üçü birlikte yüzebilirler.
Ama birlikte muhtemelen süremezler.
Birlikte binmeyeceklerdir. Lucy farkı açacaktır.
Evet.
Belki Hayley Chura bir şey gelebilir. Ama arkadan zaten bildiğimiz o Daniela Ryf dominantlığı yine gelecektir.
Gümbür gümbür.
Evet, gümbür gümbür gelecektir.
Yani erkeklerden daha hızlı galiba geçen sene en son yapıldığında Kona'da 20'ye yakın bir erkeği geçtiği gibi bir şey var.
Doğru. Doğru.
Sürme mesafesi. Tam rakamı hatırlamıyorum ama o kadar güçlü bir kadın yani.
Doğru. Evet.
Ondan var. Laura sürebilir mi Daniela ile onu göreceğiz. Çok kolay değil.
Yani kolay değil.
Evet. Devam ettiğimizde zaten geriye bir tane de ismi konuşmazsak da olmaz. Çünkü kendisi aslında son şampiyon. Bunların arasında görece en yaşlısı 83 doğumlu Annie Haug. Ben Annie diyorum ama senin bildiğin dil de Almanya.
Ben anne, anne diyorum.
Evet, Almanca'da kendisi anne diye okunuyor.
Türkçe anne.
Anne Haug. Anne Haug. Anne Haug. Anne Haug. Anne Haug. Anne Haug.
2019 son şampiyonu olduğunda da galiba Daniela Ryf'in yaşadığı bir mide problemi sırasında onu geçerek aslında geçiyor. Ama paralelde de sene başında yapılan St. George'da bronz almış. Aynı zamanda 2018'de bronzu var. Yani oldukça tecrübeli ve Annie Haug deyince de herkesin aklına koşu geliyor. Bakalım bu Kona'da şampiyonluğunu sürdürebilecek mi? Yani çok kolay olmasa da son şampiyona bir hak vermek lazım. Ne düşünüyorsunuz? Anne Haug hakkında.
Şimdi Anne Haug yani kötü bir yüzücü rakipleriyle kıyaslandığında.
Evet.
Ki şeyde Collins Cup'ta da o üçlü sıralamada kötü yüzenler ve iyi koşanlar kadrosu yapılmıştı.
Ne yazık ki.
Jackie Herring, Anne Haug ve Tamara Jewett.
Tamara. Aynen.
Olarak sıralanmışlardı. Anne Haug tabii sudan arkalarda çıkacak. Bisikleti de güçlü değil. Bisikleti de ortalama. Ama tabii koşuda her zaman arkadan bir kabus olarak takip edecek.
Evet.
Yani ön tarafta herhangi bir problem yaşadığında Daniela, işte Laura Philipp ya da Lucy Charles arkadan çok büyük bir tehlikenin geldiğini biliyor olacaklar.
Doğru.
O da çok gergin bir şey yani sürekli.
Hepsi zaten şey diyor. Koşuya başladığında rahat bir fark olmalı ki hani yarış yoksa indin 5 dakika fark var.
Evet.
Her şey olabilir.
Anne Haug çok rahat yakalar.
Her şey olabilir. Yani herhangi bir sıkıntı yaşadığında çünkü o yaşamıyor. Anne Haug yaşamıyor. O koşa koşa gelecek. Ve muhtemelen en hızlı run split'ini yine yapacak.
Bunu Challenge Roth'ta Frodeno yorumlarken de söyledi. Pardon, Frodeno mu? Kinle mi yorumlamıştı bunu bu şekilde?
Hı.
Hatırlamıyorum tam.
Frodeno şeyle mi?
Frodeno mu?
Tekniğiyle ilgili.
Evet, tekniğiyle ilgili. Frodeno muydu o?
Evet.
Frodeno da söyledi işte. Hatırlıyorsun sen. Yani herkes bisikletten sonra maraton yarısından sonra dağılıyor. Fakat Anne Haug hiçbir şekilde dağılmıyor.
Evet.
Atlet gibi koşmaya devam ediyor diye. Biz bunu Collins Cup'ta da canlı gözle gördük. Yani en iyi koşu spliti onda mıydı?
Ondadır. Ben de hatırlamıyorum ama evet.
Nicola da çok iyi koşmuş çünkü. Ama en iyilerden biriydi. Yani 1-2. İnanılmaz koşuyor kadın.
Hı.
Dolayısıyla öndekiler için her zaman bir tehlike olacaktır.
Doğru. Bu saydığımız dördü muhtemelen yarışın en popüler dörtlüsü. Peki bunların dışında şu adaya da dikkat etmek lazım. Rising Star dediğiniz acaba var? Mesela Cat Matthews vardı ama sakatlandı. Yazık olmuş şeyde.
Evet. Bisiklet kazası.
Kona'da da bu arada yani her sene birilerine bir şeyler oluyor. Yani oraya gidip de muhtemelen araba trafiği çok fazla bisikletli var.
Evet.
Yollar derken bu sefer de Cat Matthews araba çarpıyor.
Bugün Talbot paylaşmış. Yerel halk zaten çok hoş karşılamıyormuş triatletleri orada.
Evet. <laughs>
Çünkü trafiği falan her yeri felç ettikleri için. Hatta en kötü iki kaza şeydeydi işte, bir Tim Dunn, çok bilindik bir hikaye. İşte boynu kırılmıştı. Zaten bir daha da dönemedi.
Evet.
Ve Starkey'nin yaşadığı bir kaza vardı orada.
Yine Kona'da bunlar.
Yine Kona'da oldu bunlar. Dolayısıyla evet, Kona'da o tip şeylere biraz dikkat etmek. Skye Moench var bu arada.
Skye Moench var. Belki Amerika'nın.
Benim gözümde ortalama bir atlet.
Benim fark yaratabileceği, belki yarışa etki edebileceğine inandığım Fenella var.
Ha, Fenelli olabilir bisikletiyle.
Yani şöyle iyi yüzücü, iyi bisikletçi, koşucu değil.
Evet. Evet.
Belki mesela Lucy'ye o anlamda arkadaşlık eder mi?
Edebilir.
Onu Roth'ta görmüştük.
Evet.
Yarışı uzun süre önde götürdü. O da mesela Kona'nın ücretliyle ilgili çok güzel bir not paylaşmıştı. Yani cebinden harcıyor ve muhtemelen çok büyük bir para kazanamayacak.
Galiba İngilizler sıkıntı yaşıyor bu para konusunda sadece. <laughs> Diğerleri yaşamıyor. Sadece İngilizler yaşıyor.
Olabilir. Yani Amerikalıların belki gelirleri ve sponsorlukları daha yüksek.
Evet, daha yüksek bence de.
Ama bu Fenella da zorlanacak gibi gözüküyor.
Evet, muhtemelen Lucy'nin önden yüzerek başladığı, sonrasında Daniela ve Laura'nın bisikletle onu takip ettiği, en sonunda Anne Haug acaba gelecek mi gelmeyecek mi diye izlediğimiz bir yarış olacak. Perşembe günü kadınlar bu şekilde çok listeyi farklılaştırılmıyor. Baktığımızda da hemen hemen herkesin favorileri ortak.
Lisa Nordin'ı sayalım mı?
Lisa Nordin'in eski olimpiyat ikincisi Salise'yle
Evet.
çok bir şey yapabileceğini sanmıyoruz.
Ben de sanmıyorum.
Dev İsveçli.
Evet, ben de sanmıyorum.
Bakalım. Evet, asıl daha büyük rekabetin ve heyecanın olduğu kısım galiba erkekler.